Merhabalar, programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Merhabalar, Kazankale'ye hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Deniz Aşkın Durbaks, Radyo Televizyon Sinema 3. sınıf öğrencisiyim.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Size 3 tane soru soracağım. Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Vücuttaki en güçlü kas hangisidir?
Dil kası.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir?
2. Murat.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum. Dünyanın en kalabalık başkenti neresidir?
Hindistan'da bir yer olabilir.
Hayır, değil.
O zaman Asya ülkelerinden biridir. Büyük ihtimalle Japonya olabilir. Tokyo.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. Size küçük bir hediyemiz olacak. Şöyle.
Çok teşekkürler.
Hediyemiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kameramıza el sallayabilir misiniz? Merhabalar, Kazankale'ye hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Bilge.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Size 3 tane soru soracağım. Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum.
Tabii ki.
Cumhurbaşkanı kaç yılda bir seçilmektedir?
5.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum. Pusulada N harfi hangi yönü ifade eder?
Kuzey.
Doğru bildiniz, tebrik ediyorum. Diğer soruma geçiyorum. Çocuk Hakları Günü hangi tarihte kutlanır?
20 Kasım.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. 3 soruyu da doğru bildiniz. Yarışmamıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Size şöyle minik bir hediyem olacak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica etsem kameramıza el sallayabilir misiniz? Merhabalar, Kazankale'ye hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Mesut Bal, Radyo Televizyon Sinema 4. sınıf öğrencisiyim.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Size 3 tane soru soracağım.
Tabii.
Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum. Dünyanın en uzun nehrinin adı nedir?
Nil Nehri.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum. Kahve ilk nerede keşfedildi?
Etiyopya.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum. Hababam sınıfı kim tarafından yazılmıştır?
Rıfat Ilgaz.
Doğru bildiniz, tebrik ederim. 3 tane sorumuzu da doğru bildiniz.
Harika.
Yarışmamıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben
Size küçük bir hediyem olacak.
teşekkür ederim.
Kameramıza el sallayabilir misiniz?
Merhabalar Kazankale'ye hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Aleyna İsmail, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Size 3 tane soru soracağım. Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum. Çoban çalgısı olarak bilinen enstrüman hangisidir?
Kaval.
Doğru bildiniz. Tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum.
Tabii.
Tren vagonlarını çeken makineye ne isim verilir?
Bunu bir dakika düşünmem lazım.
İsterseniz size...
Lokomotif.
Evet, lokomotif doğru bildiniz.
Tamam.
Tebrik ederim. Diğer soruma geçiyorum. Kara elmas nitelendirilmesi ne için kullanılır?
Kömür.
Doğru bildiniz. Tebrik ederim. 3 tane sorumuzu da doğru bildiniz. Yarışmamıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size küçük bir hediyem olacak şöyle. Kameramıza el sallayabilir misiniz? Programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.